Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin on dokuz yılında Bilişim Vadisi'nin resmi açılışını gerçekleştirmişti. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayınlandı. İzmir'de yaklaşık yüz seksen bin metrekarelik alan Bilişim Vadisi'nin kurumsal yapısıyla birleştirilerek İzmir Teknoloji Üssü ek alanı olarak belirlendi. Bilişim Vadisi Genel Müdürü Serdar İbrahimcioğlu, konuya ilişkin yaptığı açıklamada Bilişim Vadisi'nin Türkiye'nin en büyük teknoloji geliştirme bölgesi olduğunu ifade ederek, bu kararla Kocaeli ve İzmir arasında oluşacak teknoloji koridorunun Bilişim Vadisi'nin tecrübe, bilgi ve birikimiyle teknolojide küresel rekabeti artıracağını belirtti. Bilişim Vadisi geliştirdiği ulusal ve uluslararası işbirliği ağını İzmir Teknoloji Üssü ile İzmir'e taşıyacak. İzmir Teknoloji Üssü üreteceği yüksek ve faydalı teknolojiyle ulusal ve uluslararası firmalara ev sahipliği yapacak. Burada kurulacak Ar Ge ve kuluçka merkezleriyle girişimcilere destek verilecek. Sivil teknolojileri odağına alan Bilişim Vadisi böylece İzmir'de de istihdama ve üretime katkı sağlayacak.